Anne, anne, anne.
Efendim anneciğim, ne oldu?
Anne, Barbie defilesi varmış okulda.
Barbie defilesi mi? O ne ya öyle? O da yeni mi çıktı?
Anne, yani upuzun bir halı serecek önümüze, Barbie halısı. Biz de orada yürüyeceğiz anne, upuzun.
Evet anne, çok güzel.
Allah Allah.
Hep böyle balonlar olacak anne.
Anne, Aselmira'yı da götüreceğiz biz.
Aselmira olmaz anneciğim. Aselmira'nın ne işi var yarışmada?
Anne buna göre 3 kişi seçeceğiz. Birinci, ikinci, üçüncü. Sen bizi bunları hazırlaman lazım. Yoksa üçüncü oluruz.
Anneciğim tamam, sizi hazırlayayım ben ama Aselmira'yı gönderemem anneciğim. O daha çok küçük. Kim ilgilenecek onunla?
Anne lütfen.
O zaman arkadaşlarımız şu anda bol bol beğeni tuşuna bastılarsa ve yorum yazıyorlarsa belki gönderirim.
Kırdılar bile. Kırdılar beğeni butonunu.
Öyle mi diyorsunuz? Arkadaşlar kırdınız mı beğeni butonunu yine ya?
Anne kırdılar.
İyi o zaman arkadaşlarımızın hatırına Aselmira'yı da hazırlıyorum. O zaman şöyle yapıyoruz. Üçünüz de yine Barbie mi oluyorsunuz siz ya? Düşüyordun şaşkın. Daha Aselmira burada yürüyemiyor. Orada nasıl yürüyecek? E peki ilk üçe girenlere ne ödül varmış?
Anne para ödülü.
Para ödülü mü? O zaman o para ödülünü kazandığınız zaman eve geliyorsunuz. Bana hediye alıyorsunuz, tamam mı? Çünkü ama anneciğim bu yarışmayı siz ben hazırlıyorum.
Yo.
En çok emek benim.
Yo.
O zaman beraber harcıyoruz, tamam mı?
Yo. Biz kendimize oyuncak olacağız, öğüt olacağız.
İyi tamam neyse siz kazanın da önemli değil. O zaman yukarı çıkalım.
Bu da doğru.
Oo, demek ki çok para ödülü olacak. Hemen yukarı çıkalım. Barbie kıyafetlerimizi giyinelim. Sonra da tekrar aşağı inelim.
Anne bu niye açılmıyor?
Anneciğim her yerden bağladık ya Selmira açıyor diye.
Burayı da boğulur.
Her yeri bağladık arkadaşlar. Alttan bağlıyoruz, üstten bağlıyoruz. Bu yaramaz Aselmira'ya arkadaşlar hiçbir kilit işlemiyor değil mi anneciğim? Hadi sen de çıkıyorsun yukarı. Çok seversin yukarı çıkmayı.
Geç. Gelmiyor.
Bahar da bizden önce nasıl koştur koştur gitti ya Banu ya. Anneciğim bizi niye beklemedin?
Beklemedim anne, kaçtırdım.
Neyse hadi Barbie kıyafetlerinizi çıkartın.
Anne orada değildi.
Neredeydi Barbie kıyafetleriniz? Aselmira'nınki burada. Aselmira Barbie olmaya hazır mısın? Anneciğim o senin değil ya. Aselmira'nın bak ağlayacak şimdi, ver ablası hadi. O Aselmira'nın Barbie'si evet. Ver anneciğim onu. Kızım versene kardeşine. Al.
Bu da benim.
Tamam sen de buldun değil mi Barbie elbiseni? Banu Ali hadi anneciğim senin elbiseni de bulalım. Barbie olacak Banu Ali'ye daha. Kızım senin elbisen nerede?
Anne belki de yıkamadadır.
Hayır anneciğim yıkamaya atmadım ki.
Dur dur.
Banu Ali ya. Aa.
Nerede kızım elbisen?
Nerede?
Anneciğim vaktimiz azalıyor. Elbiseni bulmamız lazım.
Aman boş verin, bugün de böyle gitsin.
Böyle gidilir mi hiç? Banu Alya ne yapıyorsun ablana kızım?
Oh canım hadi eğitin. Oh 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 oh.
Banu Alya sen de şu elbiseni giy anneciğim. Bu da yakışıyor sana. Sen de bununla git, olmaz mı?
Hayır bu bir.
Hayır! Herkesin içinde böyle elbise mi giyinecek?
<laughs> Anneciğim niye bu kadar sinirleniyorsun?
Ver ver diyeyim.
Tamam ver. Bahar niye gülüyorsun? Bak yine birbirlerine girdiler. Bahar, Banu Alya. Rahat durun. Anneciğim o zaman sen katılma bu yarışmaya. Başka bir yarışmaya katılırsın.
Aa, sen de.
Nerede? Kızım kim koymuş onu oraya ya?
Ay.
Seni gidi yaramaz Bahar. Ondan mı önce önce geldin sen buraya? Tamam, kavga etmek yok. Gelin buraya. Hemen Barbie elbiselerinizi giyiyorsunuz. Sonra da salona iniyoruz. Anlaştık mı?
Tamam.
Ay sen Mira, senin elbisen nerede? Nereye attın? Hii, o da o elbiseyi düşürdü. Kızım ver şunu ya. Hadi artık geç kalıyorsunuz. Böyle gülerseniz daha biz çok bekleriz. O Barbie yarışmasında kazanamazsınız. 2. Ama ne yapıyorsunuz? Olmadı böyle 1 2 3. Ay Asel Mira nereye gidiyor? Koş koş koş. Asel Mira nereye gidiyorsun? Merdivenlerden inecek şimdi. O zaman arkadaşlar biz Barbie elbiselerimizi giyinip salona gidiyoruz. Arkadaşlar biz giyindik Barbie kıyafetlerimizi ve salona indik. Evet, en güzel kim oldu acaba?
Anne beni götürüyor.
Onları da yorumlara yazabilirsiniz.
Anne bu beni götürüyor.
O anneciğim gezmek istiyor. O bırak gezsin anneciğim. Onun nasıl olsa saçı falan yapılmayacak. Ona belki taç takarız bir tane.
Anne gelmiyor.
Şimdi Banu Alya'cığım bak.
Kaçta gider?
Senin bu pembiş tokaların Barbie kıyafetinde bence aşırı uyumlu. Şimdi sadece ne yapacağız sana biliyor musun? Birazcık köpük sıkacağız.
Kaçını?
Bu buklelerine, şu kıvırcıklarını belirginleştireceğiz.
Şuralarına da biraz yapalım.
Aynen, aynen anneciğim. Aynen anneciğim. Köpüğü zaten onun için kullanacağız. Bahar'cığım sen saçını nasıl istiyorsun? Bana şimdi söyle bakalım.
Anne vallahi ben bilmiyorum. Ben modelden anlamam anne. Sen iyi bilirsin.
Değil mi? Ben bilirim arkadaşlar, çok severim saç yapmayı.
Beni sonra böyle şey yapıyorsun, kurdele gibi yapıyorsun. Onu benden çok beğeniyorum. Onun gibi yap.
Tamam. Asel Mira dışarıda kaldı diye ağlıyor. Bakın arkadaşlar onu videodan çıkarttığımızı zannediyor. Gel anneciğim, sen olmadan olur mu? Küçük Barbie'siz hiç olur mu? Şuna bakın. Nasıl koşuyor ya? Barbie masanın üstüne çıkıyor. O zaman ilk önce saçlarımızı mı yapalım, makyajımızı mı?
Bence
Anne dur. Bir şey yapmayı unuttum.
Ne unuttuk?
Yemek yiyelim.
Asel Mira'yı mı? Anneciğim dur ya. Ağlatacaksın çocuğu.
bence ilk başta saçımızı yapalım, sonra makyajımızı.
Tamam o zaman ilk önce saçımızı yapıyoruz.
Ben.
İlk önce senin saçını mı yapalım? Evet. Arkadaşlar Bahar'ın saçıyla başlıyoruz.
Çok güzeldi.
Acaba Bahar'ın saçları nasıl olacak? Evet kızlar, saçlarımız bitti. Arkadaşlar Bahar'la Banu Alya nasıl olmuş? Bahar'a arkadaşlar böyle pembiş bir taka taktı.
Anne ben babama göstereceğim.
Babana mı göstereceksin? Allah'ım ya Rabbim, Asel Mira gibi Banu Alya da babasını göstermeye gidiyor. Bahar anneciğim şimdi makyajdayız.
Evet.
Makyajımıza da bence pembe ağırlık verelim. Çünkü Barbie biliyorsun pembeyi çok seviyor.
Evet.
Şimdi makyaj malzemelerimizi dizelim masamızın üstüne. Sonra da Barbie makyajımızı yapalım.
Makyaj setlerimizi hazırladık arkadaşlar. Bugün daha bir özenli hazırlanacağız. Çünkü o Barbie yarışını kazanmamız lazım.
Ben kazanacağım.
Ben
Hadi bakalım, üçünüz de kazanacaksınız bence. İlk üçe siz gireceksiniz.
Anne ben önce şunu istiyorum ben.
Ne istiyorsun?
Nerede o?
Bak anneciğim, bu Barbie ruju ya.
Ha o.
Kesin bundan sürelim.
Ben süreceğim.
Asel Mira da orada yaramazlık yapıyor.
Anne ben de parmağıyla gösterebilir miyim? Çok güzel.
Hayır ben
Anneciğim sen kardeşinle oynar mısın? Rica ediyorum anneciğim.
Hayır.
Lütfen, ama o ağlıyor ya ablası. Dur anneciğim, sen süremezsin, gel.
Anne ben Asembi'yi buraya getiriyorum.
Tamam anneciğim, aç orayı, orada oynasın o. Tamam anneciğim, rujumuzu sürdük.
Ay çok güzel oluyor.
Evet Banu Alya'cığım, far olarak hangisini istiyorsun anneciğim, söyle bakalım.
Anne bence Barbie şeyinden kullansın.
Sen bundan mı kullanacaksın?
bundan kullanacağım.
Ben olsam ben de bundan kullanırım. Çünkü arkadaşlar bu da Barbie makyaj seti. Onun da Barbie makyajınızın bile Barbie olduğunu anlayıp oradan bile ekstra puan
Ben
Anne bak beyaz bile var.
alabilirsiniz. Tamam.
Şu.
Onlar beyaz değil.
Anneciğim bence pembiş yapalım.
Tamam.
Yani şunu tutun ama anneciğim, baksana oynuyor bu. Kapat bakalım gözünü. Ay bunun pembişi ya, tam Barbie pembişi, inanamıyorum.
Bakayım. Oo anne evet.
Anneciğim nasıl biliyor musun böyle pembişi, hem böyle toz pembe gibi hem Barbie'nin pembesi gibi. Efendim aşkım. Sen de mi istiyorsun? Olmaz büyüyünce.
Anne yapsak ne olur?
Olmaz anneciğim. O daha çok küçük olduğu için. Efendim.
İşitmedim bana bir şey mi?
Efendim işitmedim. Bana bir şey mi dedin? <laughs> Arkadaşlar oynuyor.
Müsaade. Haydi bana müsaade.
Bana bak bakalım, bak Banu Alya'cığım. Beni dinlersen eğer bak kaşlarının alt kısmına da şu beyazdan sürelim.
Tamam.
Daha güzel belirgin olur makyajın. Efendim aşkım.
Efendim işitmedim.
Gel gözünü kapat anneciğim tekrardan. Ay çok güzel oldu, belirgin oldun ya Banu Alya.
Bakma nazarın değer.
Sihirli makyaj gibi oldu resmen.
Ama anne.
Efendim Asel Mira.
Anne bir şeydi.
Banu Alya bayıldım sana. Efendim kızım. Ne oldu aşkım?
Ay çok güzel oldu.
Tamam Banu Alya'cığım.
Anne bana da daha demin bana dedi ki bakma nazarın değerdi.
Anneciğim şaka yapıyor ya. Ama onlar sana olmaz. Sen ağzına alıyorsun Asel Mira. Banu Alya'cığım allık da istiyor musun?
İstiyorum.
O hangi renk olsun peki? O da mı pembiş olsun? Bence pembiş olsun. Efendim. Gel bakalım anneciğim. Şu saç. Al, al, al. Far fırçası elimden fırladı arkadaşlar.
<laughs> Azem'in yüzünden.
Arkadaşlar Asel Mira benim dikkatimi çok dağıtıyor. Bahar anneciğim kardeşine biraz oyalan diyorum ya.
Anne dur ona şunu verelim ya.
Banu Alya'cığım. Peki bu Barbie parfümünden sıkmaya ne dersin? Hayır sen sıkamıyorsun. Gel bakayım.
Gel. Şöyle boynunu kaldır bakalım. Şöyle uzaktan.
Ben bağımlıyım.
Bir fırsat şuraya. <gasps> Banu Alya muhteşem oldun.
Şuralarım yok.
Bahar anneciğim bırakır mısın kardeşini? Banu Alya sen bir kalk bakalım. Sana bir bakalım. Banu Alya olmuş mu arkadaşlar? Yorumları bekliyorum.
Dur, bir şey unuttum.
Neyi unuttuk? Ondan sürdük.
El kremi.
Hayır, el kremine gerek yok. Gel bakalım bu tarafa doğru. Şöyle boydan bir bak bana. Şöyle bir havalı havalı. <gasps> Güzelliğe bakın ya.
Anne.
Yok bence çok.
Efendim.
Sonra halıda yürüyeceğiz. Barbie halısı.
Halıda yürüme provasını da yapacağız tabii ki. Şimdi sen köşede düzgünce saçını falan bozmadan bekle.
Barbie halısı.
Asel Mira da tekrar bir yaramazlık içerisinde olmaz. Çık bakalım sen buradan. Banu Alya kardeşinle oynar mısın? Lütfen aşkım. Teşekkür ederim.
Ben bunu...
Bahar sen ne sürdün? Elinde ne? O ne siyahlıklar var öyle. Anneciğim bunlar sana puan kırdırtır. O siyahlıkları sonra makyajdan sonra yok edeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Şimdi sen kardeşin gibi sen de pembiş mi istiyorsun?
Evet anne, ben de aynısını istiyorum.
Bu Barbie farından değil mi?
Evet.
Tamam.
Anne elime böyle pullar döktüm.
Onları sonra yıkayacağız anneciğim. O siyahlıkların olmaması lazım. Bana bak. Gözlüğünü çıkart annem. Gözünü kapat.
Çıkarsak geçer.
Allah. Evet.
Bir şey unuttum.
Ne unuttuk gene ya?
Barbie.
Ne bu?
Anneciğim onunla işimiz yok. Onu koy yerine. Şimdi gözünü tekrardan kapat. Anneciğim şöyle kafanı şuraya koysam ben daha rahat yapacağım aslında. Evet. Tamam. Dur, buraya azıcık daha alacağım. Kapat anneciğim gözlerini. Üstlere seni de beyaz süreyim mi?
Anne, okula arkadaşım oje getiriyor, oje sürmüş.
Efendim. Aa, yasak değil mi anneciğim okulda oje ya?
Anne biz de sürelim.
Tamam, istiyorsanız süreriz. Dur şimdi makyajımız bitsin, ondan sonra en son. Tamam işte oldu.
<laughs> Nasıl gülüyor?
Bunlar da orada oyun oynuyorlar, bak bak. Şu anda izliyoruz arkadaşlar. Asel Mira ne yapacak? Asel Mira bu sefer gülmedi arkadaşlar. Bizim izlediğimizi anladı. Anneciğim sen neydi bunun adı ya?
Ve
Bu neydi? Allık. Heh, allık sürecek misin?
Süreceğim tabii anne.
Tamam.
Anne gizlice bakın.
Şöyle yapalım. Tamam.
Anne.
Anneciğim o senin kolundaki takıları almaya çalışıyor şaşkın. Tamam Bahar'cığım. Ruj olarak hangisini istiyorsun?
Ay.
Hadi çabuk karar ver çabuk. Evet o da Barbie olacak tabii ki. Dur ya öyle olur mu şaşkın? Ya yarışmada birinci olacağız biz. Bak dudağında sim var. Gel bakalım.
Puan arttırdılar.
İşte oldu. Bahar anneciğim buradan başka istediğin bir şey yok değil mi?
Var.
Ne var? Oje de mi istiyorsunuz? Tamam getirin bakalım tırnakları.
Arkadaşım oje getir.
Ben de.
Tırnakları getirin. Hangi pembe rengi istiyorsunuz? Bakın iki tane pembe tonumuz var. Hatta üç tane. Hangisini seçiyorsunuz?
Anne bence bir dakika.
Bence kırmızı daha güzel.
Şu güzel. Kırmızı olma.
Anneciğim kırmızı olmaz. Pembiş yapalım.
Ben bunu istiyorum.
Siz seçiminizi yapın. Tırnaklarınızı da ojeye sürelim. Sonra arkadaşlarımıza gösterelim ve en son olarak halıda yürüme provası yapacağız. Orada nasıl yürüyeceğinize dair. Anlaştık mı?
Tamam.
Evet, biz ojelerimizi sürdük. Gösterin bakalım şöyle tırnaklarınızı. Arkadaşlar nasıl olmuş Bahar ve Banu Alya'ya?
Ellerini de göstereyim.
Sizce biz bu yarışmada birinci, ikinci ve üçüncü olabilecek miyiz? Sizce Asel Mira kaçıncı olacak? Bahar kaçıncı olacak? Banu Alya kaçıncı olacak? Hepsini yazın.
Anne benim puanımı keserler.
Ne?
Benim puanımı keserler.
Bir şey olmaz anneciğim. Efendim kızım. Ne oldu? Ay sen cicini mi çıkartacaksın? Ama sen daha anneciğim.
Ben belki
Elleme anneciğim, şimdi ojelerin her yere bulaşabilir. Sen daha anneciğim Barbie'nin defilesine gideceksin. Dur öyle yapma. Eve gelince çıkartacağız onu. Kızlar saçımız hazır, makyajımız hazır. Şimdi sıra neyde sizce?
Neden?
Barbie halısının üstünde yürüme sahnesinde.
Bizim yok.
Bizim halımız yok ama halımız varmış gibi düşüneceğiz.
Tamam.
Altınızda Barbie halısı varmış gibi başlayacaksınız. Ve ben size figürleri öğreteceğim, tamam mı kızlar? Arkadaşlarımıza da göstereceğiz en son. Arkadaşlarımız da puanlama yapsın, olur mu?
Anne ben bunu yapayım.
Efendim kızım?
Önce ben.
Olmaz, gel biz ablalarını bir izleyelim. Gel sen benim yanıma. Gel. Asel Mira gel.
Önce ben yapacağım.
Anneciğim kavga etmeyin. İlk önce kim yapıyor şimdi?
Abla.
Bakın kendinizi orada o defilede ve Barbie halısının üstünde yürüyormuş gibi hissedeceksiniz.
Anne Asel bile. Asel bile yürüsün. Asel yürü.
Anneciğim bir dakika. Asel Mira <laughs> Asel Mira böyle oynuyor, o da yeter. Asel Mira birinci olur. Şimdi hazır mısın? Tam geri git anneciğim. Orada Barbie halısı uzun olacak çünkü. Geri git. Şimdi ben 3 deyince başlıyoruz, tamam mı? 1, 2, 3.
Nasıldı?
Çok güzeldi yani, hiçbir şey söylemedim. Konsantrem bozulmasın diye bayıldım sana. Bahar bu yürümen 10 numara oldu. Sakın unutma, tamam mı? Aynı böyle yürüyeceksin.
Böyle.
Hadi sıra Banu Alya'da. 1, 2, 3. Alkış! Sen de çok güzel yürüdün.
Anne dizine ne vuruyor?
Anneciğim bir elimde telefon olduğu için böyle dizime vuruyorum arkadaşlar. Bahar alkışlayalım birbirimizi. Asel Mira da elinde su bidonuyla yürüyecek arkadaşlar. Barbie konseptine bir değişiklik getirecek Asel Mira, değil mi anneciğim? Evet, çok farklı.
Anne su
<laughs> O bidonu pembeye boyadık mı tamamdır. Bence ojeyle o bidonu pembeye boyayalım. Asel Mira da arkadaşlar podyumda böyle yürüyecek, tamam mı?
Podyum.
Kızlar, hazırlandığınıza göre size başarılar diliyorum. Lütfen o yarışmanın birincisi, ikincisi ve üçüncüsü olun. Onu bırak anneciğim, konsantreni kaybetme. Hadi bakalım çabuk. Geç kalacaksınız. Babanız bekliyor zaten sizi.
Anne bak bir daha yapabilir miyim?
Hadi bir daha yap bakalım son kez.
Bir daha ben de.
O zaman ikiniz yan yana son kez yapın bakalım.
Abla da.
Hadi hazır mısınız? 1, 2, 3. Ya el ele olmadı ya bu iş. El ele olmadı. <laughs> Biriniz arkasını dönüyor, olmuyor böyle. Tek tek yapın.
Anne ilk başta ben de ne yapabilirim? Böyle yürüyelim. Sonra böyle yapalım.
Evet, o hareket çok hoşuma gitti bak. Banu Ali sen de o hareketi yap, tamam mı ablan gibi?
Sonra böyle yapalım.
Evet.
Sonra bir daha gelelim.
Evet.
Saçımızı atalım. Sonra böyle böyle.
Aynen öyle. Aynen.
Hayır anne, şöyle yapalım.
Belli. Hayır, Bahar'ınki çok güzeldi anneciğim. Hayır hayır, öyle olmuyor bak. Ablanın figürler çok güzeldi. Ablanın figürlerini yap.
Tamam bak böyle.
Bence.
İlk başta biraz duruyoruz.
Evet.
Sonra 2-3 adım yürüyoruz.
Hayır, benim
Tamam o zaman. Herkes kendi fikriyle yarışsın bakalım. Kim kazanacak, kim kaybedecek göreceğiz. Asel Mira bu arada ne yapıyor arkadaşlar? Ben anlayamadım. Ne yapıyorsun kızım? Elbiseni yırtmaya mı <laughs> çalışıyorsun? Olmaz. Hadi bakalım. Bahar anneciğim, kardeşin elbisesini çıkartmadan gidin bakalım bir an önce Barbie'nin defilesine.
Gel bakalım Asel.
Anne ben.
Lütfen anneciğim birinci olun, tamam mı Banu Ali? Biriniz birinci, biriniz ikinci, biriniz üçüncü olsun. Hadi.
Üçüncü sen bir olsun.
Ya niye üçüncü oluyor?
Tamam, fark etmez. Kızım birinci, ikinci, üçüncü olursanız bütün para ödülünü biz kazanacağız. Önemli değil o yüzden, tamam mı? Tamam, kim olursa hadi bakalım.
Tamam üçüncü olsun.
Sizden güzel başarılar bekliyorum. Arkadaşlar bu videoya bol bol beğeni atmayı sakın unutmayın. Bahar ve Banu Ali'ye bol bol şans dileyin. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.